Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün sizlerle beraber hard diskimizin veya S S D'mizin disk sağlığını nasıl kontrol edebiliriz? Ee, buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar disk sağlığını ve S S D'lerimizin sağlıklarını kontrol edebilmek için kullanacağımız, e, programlar var. Şimdi bu programların arasında, e, test ettiğimiz ve en iyi olduğunu söyleyebileceğim programlardan bir tanesi Hard Disk Sentinel Professional diye bir sürüm var. Bunu tıklayıp indirin makinenize. E, daha sonra çift tıklayıp çalıştırın. Şöyle bir logosu var. Buna tıklayın, çalıştırın makinenize. Görmüş olduğunuz gibi buraya makine, makinemize takılı olan diskleri görebiliyoruz. E, disk sağlıklarıyla alakalı, sıcaklıklarıyla alakalı bize bilgiler veriyor. E, burada işte diskinizin sağlığının yüzde yüz, performansının yüzde yüz olduğunu gösteriyor. İşte kaç gün totalde kullanım olarak kaç gün kaç saat kullanılmış. İşte şu kadar saat daha kullanabilirsiniz gibi belirli bilgiler veriyor bize. Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi S S D'm, burada da normal hard diskim bulunuyor. Şimdi bu <laughs> S S D'imde sağlığının normalde yüzde sıfır olduğunu gösteriyor. Yani aslında bu da okuyamadığını gösteriyor. Bazen bu program S S D'lerin, e, içerisindeki bulunan, e, flashları, flash'ı okuyamadığı, algılayamadığı için burada yanlış bilgiler verebiliyor. E, onun da ayrıca şimdi birazdan göstereceğim size, başka bir programla da kontrol edebiliyoruz. Ama normal disklerimizi burada, e, detaylı bir şekilde işte herhangi bir sorunun olup olmadığını burada görebiliyorsunuz. Buradan sıcaklıklarını falan gösteriyor. İşte herhangi bir sorun varsa burada ünlem işareti çıkıyor. Kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi, e, eğer S S D'mizin de sağlığını, e, düzgün bir şekilde kontrol etmek isterseniz Google'a girin arkadaşlar. E, burada mesela Kingston S S D Manager yazın ya da SanDisk S S D Manager yazın. Üretici yazılımlar, üreticilerin üretmiş olduğu yazılımlar oluyor. Bu yazılımlarla indirip kurun. Mesela biz şöyle Kingston'unkini indirdik, bizim Kingston olduğu için S S D Manager yazdık. Burada en alta geldiğimizde sayfanın S S D Manager diyor. Bunu indirin, çift tıklayıp çalıştırın. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi burada, e, marka modelinden tutun her şeyi gösteriyor size. Burada Healthy kısmında işte belirli şeyleri gösteriyor. İşte güvenlik kısmında işte neler, çiplerin bilgilerini veriyor bize. Ee, buradan da herhangi bir ya-, üretici yazılımının update'i, firmware update'i falan varsa bunu da gösteriyor. Ee, ba-, bakın gördünüz mü? Aslında disk sağlığı yüzde doksan sekiz diyor. Burada sıfır gösteriyordu. Yani S S D'lerin de disk sağlığını bu şekilde kontrol etmeniz daha yararlı olacaktır. Ee, yani şu program, Sentinel programı yani bazılarında gösterebiliyor ama bazılarında gösteremiyor. En sağlıklısı bu şekilde kontrol etmektir. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz da bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.